Çoğu arkadaşım geldiği zaman ürünün nasıl geldiğini soruyordu. Hani paketlenmesi nasıl, işte açıklayıcı bilgiler üzerinde var mı gibi sorular vardı. Ben de bilgilendirme amaçlı ufak bir video çekmek istedim. Bu mamamızın en dış kabı. Burada gördüğünüz gibi buzdolabında kaç gün, kaç derece saklanması filan her şeysi yazıyor. Bir de burada gördüğünüz gibi kaç kiloya, kaç gram verilmesi gerektiği filan, kaç öğün verilmesi gerektiği her şeysi yazıyor. Gayet açıklayıcı bilgiler. Sonrasında ben de ancak kontrol amaçlı bir kez kapağını açtım. Sizin için de bir kez daha açayım burada. Hangi şartlarda geldiğini görün. Adamlar yapılması gerektiğini yapmışlar zaten. Korunması açısından, bozulmaması açısından strafor kutuya koymuşlar. Gayet düzgün bir şekilde salam formunda düzgün bir şekilde adamlar koymuşlar. Bunun üzerinde de yani bunlar aşağı yukarı 1 kiloluk. Bakayım. Bakın burada enerji, protein, yağ, karbonhidrat, nem, ham kül, bunların hepsinin oranları yazılmış. Bir de haricinde çoğu kişinin merak ettiği şey şuydu. İçine tam olarak ne koyuyorlar? İşte dana eti, dana yağı, dana ciğeri, dana dalak, tavuk eti, inek memesi, dana soluk borusu, dana işkembe, hamsi, zeytinyağı, pirinç, yumurta, elma sirkesi, kırmızı pancar ve buna benzer birkaç tane daha ürünü koymuş. Yani her şeyi şeffaf yapıyorlar. Her şey açık açık ortada. Hani merak edecek olduğunuz aslında bir durum da yok. Ben aşağı yukarı bir aydan beri dişime kullanıyorum. Gayet de güzel sonuçlar gördüm ben. Şimdi erkeğime de vermeye başlayacağım. Hani hiç merak etmenize gerektirecek bir durum yok. Bunu sipariş ettiğiniz zaman Türkiye'nin hangi tarafında olursanız olun en fazla 2 gün içerisinde kapınıza kadar teslim ediyorlar. Görüyorsunuz herhangi bir şekilde bozulma yok, hiçbir şey yok. İnşallah mutlu bir şekilde kullanırsınız. Çoğu arkadaşımızın çiğ beslenmeye geçmemesinin sebebi de zor olacağını düşünmesi. Gördüğünüz gibi ilk başta derin dondurucuya koyuyorsunuz. Mesela ben kendim günlük olarak vereceğim miktarı çıkartıp buzdolabının alt kısmına koyuyorum. Mama verecek olduğum saate kadar mama iyice gevşiyor zaten. Ben bunu parçaladıktan sonra bir kabın içine koyup üzerine sıcak su da ilave ediyorum.
Dolayısıyla köpeğin bunu yerken herhangi bir şekilde rahatsızlık duymuyor. Bu sorunu dert etmenize gerek yok. Anlattığım şekilde yaparsanız herhangi bir şekilde problem yaşamazsınız. Ha illa kuru mamadan biraz da zaman alacaktır. Sonuçta kuru mamada hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Poşetinden aldığınız gibi köpeğin önüne koyuyorsunuz ama yaş mamanın, çiğ mamanın besleyiciliği kuru mamadan bin katlı daha iyi. Hani ben bunu dişi köpeğimin üzerine uyguladım. Çok güzel sonuçlar aldım. Cidden çok güzel sonuçlar aldım. Hani tüy parlaklığı çok daha iyi oldu. Kilosu çok daha iyi bir konuma geldi. Her bakımdan daha rahat. Yani ayıracak olduğunuz vakit en fazla 5-10 dakika civarında bir şey gibi oluyor. Alın alt kata koyun. Biraz gevşesin. Üzerine biraz sıcak su ekleyin. Verin. Hiçbir sorun kalmıyor. Ben memnun kaldım. Sizin de memnun kalacak olduğunuza eminim. Sıra paşanın mamasını yemesine sıra geldi. İlk defa yiyecek. İnşallah hoşuna gider. Ben normal dediğim gibi evden getirirken biraz sıcak su döktüm. Yumuşamasını sağladım. Şimdi gördüğünüz gibi yumuşadı. Biraz da karıştırdım onu. Hani ben ekstradan üstüne biraz da yoğurt katacağım. Oğlumuz afiyetle yiyecek inşallah. Siz de denersiniz umarım. Şimdi yoğurdumuzu katalım. Evet. Biraz karıştıralım onu. Paşa zaten karşıda bekliyor. Sabırsızlıkla. Orada bakıyor şerefsiz. Oğlum gel ya. Ye. Aferin. Yoğurdu seviyor. Evet, şimdi mamaya sıra geldi. Oh maşallah. Büsbütün yiyor. <laughs> Herhalde ilk yediğinden biraz yavaş yiyor. Ama bir iki defa yediği zaman iyice alışır. Bence hoşuna gitti. Yani kısacası alıp deneyin. Ben herhangi bir köpeğin bunu sevmeyecek olduğunu ben zannetmiyorum. Bakın ilk defa yediği halde gayet de yiyor. Ortalama 1 kilo verdim ona. Hani bir yarım kilo yakında yoğurt verdim. Afiyetle yedi. İnşallah siz de yedirirsiniz.